Kıymetli dostlar, değerli A G S adayları, değerli öğretmen adayları hepiniz hoş geldiniz. A G S sınavı resmi gazetede dün itibariyle yayımlandı. Artık birçok şey resmiyet kazandı ve A G S artık yasallaşmış oldu. Bu sınav artık olacak. Soru işaretleri giderildi. Resmi gazeteden de buraya bir ekran fotoğrafı getirdim. Şimdi bu videoda sizlerle A G S sınavında hangi derslerden sorumluyuz, kaç soru gelecek, derslerin puanı ağırlık oranı, sözlü mülakat olacak mı ve bunların da dışında birçok sorunun cevabını arayacağız. A G S'nin bir nevi tanıtımı olacak bu video sizlere. Bakın dostlar, resmi gazeteyle başlayalım. Öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden en az lisans düzeyinde yüksek öğretim programlarından veya bunlara denkliği kabul edilen yurt dışı yüksek öğretim programlarından mezun olmak, Milli Eğitim Bakanlığı dışındaki kurumlarda istihdam edilecekler bakımından K P S S'den ilgili puanı alandan almış olmak, Milli Eğitim Bakanlığı'nda istihdam edilecekler bakımından yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanuna göre Milli Eğitim Akademisi'ne kabul edilmek ve öğretmenlik mesleğine hazırlık eğitiminde başarılı olmak diye söylemiş resmi gazete. Yani artık A G S yasallaştı ve bundan sonraki süreçte artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönergelerini bekleyeceğiz. Birçok aslında A G S ile ilgili birçok soru işaretimiz gitti. Gene Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir yönetmelik ve A G S ile ilgili sınavın nasıl olacağına dair biraz daha detay içeren ve aklımızdaki soru işaretlerinin gidebileceği bir yönetmelik daha bekliyoruz. Ve gelelim A G S M E B sınavına. Kıymetli dostlar, K P S S öğretmenler için kalktı. Bunu ısrarla söylüyorum çünkü bana birçok mesaj geldi. K P S S gene yapılacak. K P S S lisans, ön lisans gene olacak. Öğretmenler artık K P S S'ye girmeyecek. Öğretmenler neye girecek? Öğretmen adayları artık A G S'ye girecek. Bakın A G S'de seksen soru karşınıza çıkacak. Türkçe sözel yetenek on beş soru, matematikte on beş soru, tarihte on soru, Türkiye coğrafyası sekiz soru, eğitimin temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi yirmi dört soru, mevzuat sekiz soru. Kıymetli dostlar, bakın sizlere neyi hatırlattı? Bakın K P S S'de Türkçe'de otuz soru çıkıyordu. Burada on beş soru çıkıyor. Matematikte otuzdu, burada on beş. Bakın tarih yirmi yedi idi, burada on. Coğrafya on sekizdi, burada sekiz. Şimdi burada vatandaşlık mesela dokuz çıkıyordu. Mevzuatı da bir nevi vatandaşlık aslında sayabilirsiniz. Burada da kanunlarla haşır neşir olacağız. Öğretmenlik kanunlarıyla. Burada da sekiz soru karşımıza geliyor. Bakın A G S'ye girdikten sonra bir de Ö A B T'ye gireceğiz. Burada da elli soru karşımıza gelecek kendi alanımızla ilgili. Şimdi Ö A B T'ye kimler girecek? Bakın eskiden K P S S sınavında Ö A B T'ye giren kişiler gene Ö A B T'ye girecek. Türkçe, tarih, edebiyat, coğrafya, sosyal bilgiler, matematik ve benzeri dersler gibi. Kimler girmeyecek? Bakın önceden P on puanıyla atanan, Ö A B T sınavına girmeyen mesela müzik öğretmenliği, özel eğitim öğretmenliği, görsel sanatlar öğretmenliği gibi öğretmen adayları sadece A G S'ye girecek, Ö A B T'ye girmeyecek. A G S'den aldığı puanla atanabilecek. Atanabilecek demek de yanlış oluyor aslında. A G S'ye giriş yapabilecek. Çünkü daha A G S'ye girip burayı da başarılı bir şekilde bitirip Ondan sonra atanabilecek. Allah yardımcısı olsun diyorum yani öğretmen adaylarının. Ülkemizde tıp okumak altı sene, artık öğretmenlik de altı sene oldu. Neredeyse tıp gibi yaptılar yani. Bayağı bir zorlaştırdılar. Kıymetli dostlar, Ö A B T'de zaten kendi alanınız. E, buraya ayrıca çalışacaksınız. E, benim size A G S'de çok büyük desteklerim olacak. Bakın bu dersler K P S S'den zaten haşır neşir olduğumuz için, K P S S'nin de şurası özeti olduğu için zaten bunlara hakimiz. Ve bunlara nasıl çalışacağını bilmek dersi bitirmenin belki de yarısı. Yani belki biri e, tarihi iki üç ayda halledebilecekken belki siz nasıl çalışacağınızı bilerek, tarihe nasıl yaklaşmalıyım gibi soru işaretlerini bilerek, bunun taktiklerini bilerek daha kısa sürede belki yarı yarıya halledebileceksiniz. Yani coğrafyada haritalarla gitmek mesela sizlerin farkını ortaya koyacak ve büyük bir süre kazanacaksınız. Bunlarla ilgili zaten birçok videom var. Gene birçok video yapacağım. Kanalı takipte olun. Ve A G S'ye girecek adayların bakın yirmi dört sorusu neredeyse sınavın yüzde otuzu yapıyor sanırım. Eğitimin temel kavramları ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nden çıkıyor. Yani en çok dikkat etmemiz gereken konu da bu. Bununla ilgili de zaten sizlere birçok video gelecek. Muhakkak kanalı takipte kalın. Şimdi burayı evet K P S S yok oldu artık, eskide kaldı. Şimdi gelelim soru işaretlerine. Bana gelen sorulardan derledim. Hocam derslerin puana göre ağırlığı, standart sapma, A G S, Ö A B T'ye kimler girecek? Buna cevap verdik. Şimdi derslerin puana göre ağırlığı şöyle. Kıymetli dostlar, A G S'nin ağırlığı yüzde elli, Ö A B T'nin ağırlığı da yüzde elli. Yani ikisinin de ağırlığı eşit. Şimdilik denen bu. Hani sonradan değişir, daha da detaylanır. O zaman onlara geliriz. Mesela standart sapma ile ilgili de birçok soru işaretimiz var. Daha cevaplanmadı. Yani mes-, e, K P S S'deki gibi mesela şu ikisi ayrılacak mı? Bunlar ayrı mı hesaplanıp bir, e, puan katsayısı çıkacak? Hani K P S S'de genel kültür, genel yetenek vardı. Burada da bazı dersler ayrılıp bunlar ayrı mı hesaplanacak? E, yoksa hepsinin mesela puan katsayısı bir mi olacak? Mesela Türkçe matematik çok zor olduğunda Türkçe matematiği daha fazla yapan daha çok öne geçebilecek mi? Yoksa tamamen seksen soruda kaç netiniz varsa buna göre mi bir sıralama olacak? Bunlar da soru işareti olarak aklımızda kaldı. Ama benim beklediğim, yani muhtemelen diyorum, bir değişiklik olmazsa muhtemelen seksen soruda kaç netiniz olursa buna göre bir sıralamaya gireceksiniz. Ve Ö A B T puanını da alıp elli buradan yüzde elli buradan buna göre akademiye giriş yapabileceksiniz. iki bin yirmi beş A G S sınavı on üç Temmuz iki bin yirmi beş yılında uygulanacak. İnanın en çok merak ettiğim sorulardan biri buydu. Çünkü, e, belli olmuyor bizim ülkede. iki ay sonra da <laughs> yapabilirlerdi. Gene şükrediyorum, bir süre verdiler en azından ilk girecek olanlara. on üç Temmuz'a kadar, sınava kadar süremiz var. Çalışmak için gayet yeterli bir süre. Hiç telaş etmeyin, hiç panik yapmayın. Çok kolay dersler. Bakın mevzuat, eğitimin temel kavramları, çatır çutur yersiniz bunları. Tarih, Türkiye coğrafyası, inanın çok kolay şeyler. İşin içine girince Çalışınca, günlük düzenli çalışınca bunların çok rahat halledebileceğini göreceksiniz. A G S'ye girdik. A G S'de kaç dönem eğitim alacağız? Bakın formasyon alma durumuna göre formasyon aldıysanız üç dönem, formasyon almadıysanız dört dönem eğitim alacak A G S'ye giren kişi. Tabii ki bu bilgiler dediğim gibi şimdilik bilgiler, öğrendiğimiz bilgiler. Yarın bir yönetmelik değişir. O zaman gene güncelleriz. Muhakkak yorumlarda güncellerim. Video izleyen herkes yorumlara da göz atsın. Sözlü mülakat olacak mı? Kıymetli dostlar biliyorsunuz. Değerli dostlar, sözlü mülakatla ilgili olmayacak dendi. Ama sonradan gene sözlü mülakat konusu bizde biliyorsunuz seviliyor. Tekrardan gelir gelmez bunu bilemem ama şimdilik sözlü mülakat olmayacak diye söylendi. Bizim de en çok sevindiğimiz bu konu oldu. Sizler yeni gelen sistemden memnun musunuz? Sizlere soruyorum. İlk olarak da ben yorum yapmak istiyorum. Benim aslında en büyük endişem bundan emin miyiz A G S'den? Yani yarın bir bakan değiştiğinde iki sene olur, üç sene olur, bir anda A G S'yi kaldırırsa A G S'ye giren bu gençler ne olacak? iki sene orada eğitim gören bu gençler ne olacak? Yani gençliğinden iki seneyi boşuna mı vermiş olacak? A G S'den kesin emin miyiz? Ben de bu soru işaretini sormak istiyorum hepinize. Çünkü ülkede sistem her bakan değiştiğinde değiştiği için bence en önemli soru işaretimiz bu olmalı diye düşünüyorum. Sizler bu sistemden memnun musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Bana her iki yönden de mesajlar geliyor. Kıymetli dostlar, kaynak yönünde sizlere ne önerebilirim? Tarih, vatandaşlık alanında çok güzel e, pratik notlarımız var. Bunları size öneririm. Açıklama kısmına bırakacağım linkten alabilirsiniz. Şimdi bundan sonra mevzuat, mevzuat ve diğer alanlarda da anlatım, P D F özet kitaplarımız çıkacak. Buradaki tarihte olduğu gibi mesela koca tarihi müfredatı özet şeklinde yapmıştık. K P S S'ye girenler hatırlar. Şimdiden bunları uygun fiyata alabilirsiniz. Mevzuatla ilgili notlarımız, e-kitaplarımız çıkmadı. Onlarla ilgili de şu an hem ben yapay zekaya yazdırıyorum hem kendim yazıyorum. Sonra ikisini kıyaslayıp hangisi daha güzelse ortalamasını alıp bir şey çıkarmayı düşünüyorum. Müfredata en güzel, en güzel özetleyen, en yakın olanı alıp çıkarmayı düşünüyorum. Ve çıkardıktan sonra eğer bu e-kitaplardan birini alırsanız uygulamamız da Allah izin verirse birkaç aya çıkacak. O uygulamada sizlere o e-kitapların premium özelliğini tanıyacağız. O premiumla denemelere girebileceksiniz. A G S ile ilgili birçok kaynağa erişebileceksiniz. Tarih, coğrafyadan, vatandaşlıktan, mevzuattan, Türk Milli Eğitim Sistemi'nden bütün kaynaklara oradan erişebileceksiniz. Boşluk doldurma, doğru yanlış eşleştirmelerle de konuyu pekiştireceksiniz. Harika bir uygulamada sizlere geliyor. Bunun da müjdesini vermiş olayım. Kıymetli dostlar, A G S ile ilgili sorularınızı yorum olarak yapabilirsiniz. Elimden geldiğince tek tek bütün soru işaretlerine cevap vermeye çalışacağım. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Güzel içerikler paylaşıyoruz sizlere. Reels videoları, ders notları, hikayede soru cevaplar. İnanın bunlar çok işinize yarayacak. Birçok soruyu da Instagram'dan yakalıyoruz. Burayı da takipte kalmanızda fayda var. YouTube'u da muhakkak kanala abone olarak yeni çıkan videolardan haberdar olun. Burada denemeler çözelim, sorular çözelim, bilemediklerimize tekrar dönelim, canlı yayınlar yapalım. A G S sürecinde de inşallah K P S S'de olduğu gibi Atanana kadar yalnızdaydım. Gene A G S'de de sizler göreve başlayana kadar yalnız da olmaya çalışacağım. Muhakkak sorularınızı yorum olarak yapın. Belki bu videonun devamını çekeriz. Soru işaretlerine tekrar cevap veririz. Özellikle de Milli Eğitim Bakanlığı A G S ile ilgili bir içerik yayınladığında hemen bunu da sizlere videosunu yapacağım. Onu da inşallah tartışırız, konuşuruz ve A G S konusunu kesinleştirip sınavımıza odaklanırız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.